Evet gencolar.
Deli var mı şu an bunda?
Deli olabilir de.
Ya olabilir ama yüzde yüz değil yani.
Ne var?
He, he- e, hepsi rastgele.
Hepsiyle aynı şans.
Hadi ben de atladım. Rastgele versin.
Rastgele mi varsın? Seni seçti.
Aa beni seçti.
Gece konuş.
Benim bilgisayarın sesi size gelmiyor değil mi?
Yok.
Yok ama gece konuşma olmasın artık kanka.
Yani.
Kanka şey, ölen konuşmayacak hiçbir şekilde.
Aynen. Tunay.
Görevimi kullanamıyorum.
Ah.
İlk günden ölümümüz var arkadaşlar. Hem de muhtarımız gitti.
Gözü yükseklerdeydi, ayağını kestiler çocuğun.
Valla ben görevimi dahi kullanamadım. Ben de oyun bug'a girdi. Ben hiçbir şey yapmadım. Evdeydim.
İnfosu olan var mı?
Ben Enes'e gittim de öldüğünü göremedim. Arkasından şey önüne şey döktüm.
Enes'e gidip ne yaptın?
Şu petrol gibi bir şey döktüm izciyim.
Ona la. Ha, ayak izi kalsın diye.
Evin önüne bir şey döküyor ya. Aha.
Tunay sen ne yaptın?
Ne oluyor o rol? Bilmiyorum onu.
Ben kediyle oynuyorum bir saniye.
Bana mı dedin Enes?
Ha, o rol ne oluyor? Petrol mü döktün?
Kanka şöyle eee, kapısının önüne döküyorsun.
Kedi uyuma lan.
O nereye giderse ayak izi gittiği evin önüne kadar gidiyor. Ama ben yanlış düşündüm. Ona gelenin ayak izi kalır diye düşündüm. Yanlış düşündüğüm için yapamadım.
Böyle bir şey olamaz ya.
Benim mi ayak izim çıkıyor yani?
Yok işte bu bir yere gitseydi bunun ayak izi çıkacaktı.
Adam ilk turdan öldürdü bizi.
Bir yere gitmemiş.
Kime döktün?
Bilenmiş bana.
Doğuşa gittim.
Ha.
Ölmüş bir yere gidemeden.
Doğru.
E, süreyi arttırın abi. yüz seksen saniye yapın, altmış saniye az.
Ben şüphelendim ki. Neyse.
Yine sessiz, sedasız. Yine geldi kesti beni. Hiçbir şey demiyorum.
Ee, Enes sana geldim.
Evet.
Sen beyaza gittin doğru mu?
Yani servis, Servet Sayar'a gittin, doğru mu?
Şu an doğru.
Yani ben de sana geldiğime göre ikimiz safe'iz.
Sen,
Servet Sayar kill almış.
sen izleyici misin?
Aha. Seni gördüm. Sen şeye gitmişsin. Servet Sayar'a gitmişsin dün akşam.
Tamam. Ben
Bence bence sahte şeyci o.
ya bak gecedir ikinize gittim yani.
İzci. <clears throat>
Demiştim. Sen ya izci görünüyorsun ya da ispiyoncu görünüyorsun. İspiyoncu olmadığına göre
Ya izci oldum söyledim zaten sana kanka.
Aynen, kır- kırmızı izci.
hadi abi sen de gözcüsün. Kırmızı gözlü. Oy ver hadi oy ver.
Abi Ömer abiyi kesecektim. Ben Yusuf Yusuf'u kestim yanlışlıkla.
On, i- i-
<laughs> Oğlum nasıl yanlış karıştırabiliyor?
Yemin ediyorum kediyle oynuyorum burada bu abi. Göz.
hayır
Kanka ben de dedektiftim. Enes de sana bakacaktı. Ben de sana bakacaktım. İki şey tutunca seni yine a- asacaktık.
Kediyle oynuyorum bak.
<laughs>
ya.
Kedi oyunu kaybettim. Kalktı kucağımdan gidiyor.
<laughs>
Şerefsiz misin lan? Boğar mı seni? <laughs>
Kanka şu oylama o ş- oylama
Bekle.
Süreyi yap.
süresini arttırsana.
Bekle.
Konuşuyoruz ya.
yüz seksen yaptım.
Ha, yüz seksen
Haydi bir geceden daha merhaba. Adam geldi direkt beni kesti ya.
Ver abi oyları seri seri.
Geldi direkt beni kesti ya.
Muhtar yaptık gıcık oldu herhalde.
Oğlum ben rolü yanlış ya- anladığım için seni
Kim basmadı lan?
Hadi ya.
öldüm var ya.
Kim oy vermedi?
Doğuş.
Ha?
Kim vermiyor oy?
Ben senin önüne döktüm o yağı da senin gittin değil de sana gelene baktığını sanıyordum.
Yok yok, gidene bakıyor.
Kedi nereye çıkıyor bu oğlum? Sakin ol.
Oğlum rolü kime atsam diye karar verene kadar süre bitiyor, yetiştiremeyeceğim ha.
Babuş. Şimdi eee, dün akşam birisi benim eve geldi. Zangır zangır bağırdı. Camlarımı titretti.
Hmm.
Kanka benim ufak bir sorum var. Tuzakçı. Misal örnek veriyorum, ben Enes'in evinin önüne attım. Enes'e geleni tutuyor ya. Enes bir yere gitse Enes'i tutuyor mu?
Evet. T- tutmuyor.
Abi, Benim, benim evime girene, yani beni korumuş oluyorsun.
Ha tamam.
Kalkan vermiş gibi.
Kedi sakin
Bak, iki oy vermiş
Ama sen
ol oğlum.
bak.
çıkarsan tamam. Anladım.
Ne oluyor be?
Var ya bence ispiyoncu olan kırmızı ilk el aldım şey yaptı.
Var mı olan başka?
Bir anda Imposter'ın Doğuş abiye vermesi yok mu?
Ben atla dedim ya.
Şimdi atla dedim tamam abi. Kedi ısırma bak ağzına vuracağım dağıtacağım çeneni. Ne oldu? O- Oyun niye geçmiyor?
Var mı info?
Geldim geldim.
Ay amına koyayım.
Kedi Tuna'ya suikast düzenledi herhalde.
Bir atladı aşağı, kulaklığı çekti abi. Evet, dün akşam ayda.
Memati geliyor.
Sesim geliyor mu?
Yusuf.
Oyundan düştüm ya.
Lan
Ö- öldün mü?
Oyundan mı düşün? Aa, bana Yusuf gelmiş lan.
aa, oyundan mı?
Kanka Yusuf aslında ölmedi.
Ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Ben yok Yusuf'un evine tuzak attım. Baktım ölmüş. Lan dedim ben deli miyim? Oyundan düştüğü için öldü şu an değil mi?
Galiba.
Bilemiyorum abi.
Evet.
Oyundan düştüğüm için öldürmüş olabilir o oyun beni.
Dün akşam kim geldi bana bangır bangır bağırdı?
Camlarını mı titretti? Oğlum Yusuf provokatörmüş.
Aa,
Provokatördüm de ben hiç, hiç kimseye bir şey gönderemedim.
Yok ben şey yaptım. Ee, Yusuf'a tuzak attım.
o zaman Yusuf mu bana geldi dün akşam?
Biri geldi yakalandı Yusuf, haberiniz olsun.
Yok sana ben geldim de.
Ee, Tunay.
Ben abi.
Senin safe olduğunu düşünüyorum ben şu an.
Kedi gel buraya be. Nereye gitti?
Bak provokatör kill almadı.
Ya Bak ya Doğuş ya da Ömer diyor.
Bir kere doğu bir kere Doğuş'a bir kere
Bilmiyorum ki abi.
Ee,
şeye gitti. Ee,
Oğlum Yusuf bana...
Tuna'ya gitti. Bence Enes ya.
yok yok.
Ben kaldığım yerden
Ömer
Bak edeme
devam e- edemiyorum.
Yok öldün sen.
bak şöyle söyleyeyim.
Ben Enes'e verdim.
Ha, şöyle söyleyeyim.
Hı.
Ee, şimdi Yusuf bana gelmiş. Tamam ben Tunay geldi sandım bana. Önceki el direkt beni öldürdü ya. <laughs> Ben de Tunay geldi sanıp Tunay'a gittim provoke etmeye. Baba şimdi ha, ben ettim de şu an Tunay'da iki var.
Ha, sen, sen onu ettin.
Ben kime oy vereceğim?
<clears throat>
Bir tek benim oyum kaldı galiba.
Ben ikinizi de aynı kişi provoke etti
Ya atla ya ya Enes abi ya.
Yusuf, ay Tunay senin rolün ne?
sandım. Enes diye düşündüm. O yüzden Enes'e verdim.
Benimki abi normal izci.
Enes seninki ne?
söylemiyorum kanka.
Söylemiyorsun. Ömer seninki?
Kanka tuzakçı bu el hatta şeye tuzak attım ben.
O,
Yusuf'a biri yakalandı ama Yusuf düştüğü için öldü.
o, oğlum biriniz şey söylüyor. Adını söyleyiver, rolünü söylemiyor. Biri izci diyor, hem katil olabilir hem olmayabilir. Tuzakçı diyorsun, hem olabilirse hem olmayabilirsin.
Yo, ben gece gece şey yapayım abi, seni takip edeyim.
Takip et bakalım beni.
Ya ya deli olursam.
Takip et bakalım beni.
Muhtemelen ben öldüm ama.
Ben de ölmüş olabilirim.
Aha. Enes öldü.
Kanka Doğuş, sana tuzak attım, biri yakalandı.
Oğlum nasıl yakalandı? Enes öldü.
Evet. Ben de Doğuş abiye iz attım, evden çıkmadı ama. İz gözükmüyor bende.
Nasıl gözükmüyor oğlum? Enes'e gittim ben provoke etmeye.
Yo, bende gözükmüyor abi. Ben deliyim o zaman.
Ya da Doğuş kolpa atıyor, seni yiyor Tunay.
Valla bilmiyorum abi, ben iz at, iz attım ona ama
<laughs> Ömer bak sen çok şey oynuyorsun. Muhtemelen sensin. Tamam mı?
Hayır kanka, bak ben iki kere tuzak yakaladım birinde kanka. Mesela muhtemelen Enes Enes'in rolü neydi, gözüktü mü?
Gözcü.
göz, gözcüymüş.
Ha, gözcü. Muhtemelen o sana geldi, benim tuzağa yakalanan da oydu.
Oğlum ama şöyle bir şey var. Bak şimdi katil, tamam mı? Şeyden önce çıkıyor. Yani yeşilden önce çıkıyor, tamam mı? Masumdan önce çıkıp öldürebiliyor. Ee, Enes bana gelmiş olamaz. O yüzden, tamam mı?
Bu arada
Tunay diyor ki sana gel.
hayır bak öldüm.
Dur.
Aynen abi, ben sana geldim iz attım. Bir yere izin gözükmüyor.
Tamam sen bana ha, sen bana iz attın. Tamam mı? E, Ömer diyor ki ben sana tuzak attım. Birisi yakalandı. Biri yakalandıysa Enes zaten öyle evden çıkamamış. E Tunay nasıl bana gelip şey atabiliyor, yağ atabiliyor, anladın mı yani?
Tamam. Sıra, sırayla atıyoruz abi.
Hayır oğlum. Bak şimdi şey attıysa daha Ömer bana tuz-
Ya ben sana geldim attım ya ben deliyim abi.
Kanka benim yüzde yüzde elli hakkım var, ben Doğuş'ta kullandım yani.
ben, ben de Ömer'de kullandım. Ömer bu arada katil, bak görürsün.
Yok, Doğu şeymiş, Tunay'mış kanka.
Yavşak Tunay. Güzel oynadı. Güzel oynadı.
Bitti mi? Davet et.
Hmm, bitti canım.
Atıyorum.
Lan Tunay, iki seferde de seni mi yakaladım?
De, Doğuş.
He?
Doğuş.
Tunay çıktı ya.
Ben
Sesim geliyor mu?
Tuzağıma iki
buradayım ha.
Geliyor geliyor.
seferdir sen mi yakalandın?
Yo, ben hiç yakalanmadım abi.
İyi olanlar kullanıyor.
Ana ulan hep,
En son katil kullanıyor.
En son katil mi kullanıyor?
hep
Ha, en son katil kullanıyor.
ulan hep, hep tuzağıma masumlar şey yapmış amına koyayım.
Ben katil diye biliyorum.
Yakalanmış.
Ulan ya.
Ben de diyorum ben de diyorum ha diyorum katili yakaladım falan.
La Memati gel hadi. Geldi Memati.
Spotify ne bu?
Davet şey açılsın. Ha, açılsın.
Tamam daha ne atayım.
Burcu Güneş Anıları Yak. Abi, o şarkıya bayıldım ha. E ne oldu? Oyun başlamış.
Hı.
Başladı da. Tamam.
Hı. Evet gençler. Memati baş olsun ya. Yusuf oldu mu köy şenleniyor.
Hmm.
Yusuf'un sesi yok mu?
Aa, Yusuf.
Var var. Şu an bir şeye bakıyorum. Bir program indirmem lazım. Bir yandan o- ona bakıyorum.
Hmm.
Sen ne bok yedin de indirmedin amına.
Hı.
O selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kar
Enes rolün ne kanka senin?
Ee, söylemek istemiyorum kanka.
Kanka söylersen oyunu çözdüm ama.
Yok söylemek istemiyorum. <laughs> Akşam sana geldiğim için.
Muhtar A- sen Ömer'e mi gittin?
Akşam bana kimse gelmedi.
Şöyle bir şey var. Ben Ömer'e gidecektim. Birisi beni tuttu.
Hmm, ben polisim. Ben tuttum seni abi.
Ben de polisim bu arada. Ben de Ömer'i tutmaya gidiyordum.
O zaman ikimizden biri kırmızı polis.
Ben yeşil polisim bu arada.
Ben Enes'in
Ben de yeşil polisim.
O- olabiliyor bu arada.
Ha, olabiliyor mu?
<laughs> Olabiliyor.
Rastgele dö ha, doğru, dört tamam doğru. Bence inanmayın Doğuş abiye.
kanka Enes Enes rolünü söylesene kanka bana cidden.
Asalım, asalım direkt ilk elden.
Ha, e, do, şey rolümüz aynı Ömer öyle anla.
Net mi?
Net evet.
Ne oğlum ne oğlum
Güveniyorum bak.
Oğlum sizin
sizin?
Evet, evet.
rolünüz ne?
Oyunu çözdüm deyince anladım. Tamam rolümüz aynı. Ben sana baktım çünkü akşam.
İyi tamam o zaman okeyiz değil mi?
O zaman ikiniz de gözcüsünüz. Tamam.
Tamam ben atlıyorum o zaman. Enes ne yapalım biliyor musun? Sen birine git ben birine gideyim.
Tamam. <laughs> O zaman
Ama bir- birimizi öldürecekler ama.
Aynen.
Ben koruyacağım sizi yiğitlerim.
Evet, evden çıkarsan korursun abi.
<laughs>
Tamam ben de tu- tuzakçıyım. Ben birisini ko- korurum. Ölmez o. Bu ga-
Enes,
Tamam.
garanti gider.
Sen bana tuzak atma.
Enes,
Ben Doğuş abiye gideceğim.
Bana gelme bak ben yeşilim.
Enes.
Tamam ben görüyorum seni.
Ömer anlamadım.
Ben de yeşilim.
Kanka sen Tuna'ya git.
Neyse a- atla diyorum ben de.
Ben Doğuş'a gideyim.
Ha, aynen. Yo ben Doğuş abiye gideceğim.
Kırmızı polis gözüken.
Ben Doğuş abiye gideceğim.
Yok siz ikiniz birbirinize gitmeyin bize de gelmeyin. Ben Doğuş'a gittim.
Aa bir daha gidemiyorum ona.
Bir zahmet.
Hmm.
Kanka
Okey.
O selam.
Doğuş Doğuş'ta Aleykümselam, Doğuş'ta yeşil polis gözüküyor.
Hmm, nice.
Kırmızı polis gözükmüyor. O yüzden Doğuş doğru.
Evet.
Tamam.
Tamam. Ş- ş-
Yusuf.
Ben evden çıkamadım. İki tane polis geldi.
Aynen.
<laughs> İkimiz de sana geldik.
Nasıl iki tane geldi?
<laughs> Ben de Tuna Yusuf.
<laughs> İkimiz de mi sana geldi?
<laughs> Ben de Yusuf.
<laughs>
<laughs>
Sen
Ben onu anlamadım.
Sen Tuna'ya baktın mı? Enes?
Ne?
baktım sen de o gördün.
Yeşil polis görmüş bende.
Ne?
Seyifliyor beni.
Yeşil polis gördüm. Evet.
Diğeri ne? Diğeri ne?
Ee, kırmızı tuzakçı.
Ee, bende de ay yeşil polisle şey kırmızı dedektif görünüyor.
Yalan yalan yalan. Yüzde yüz yalan. İnanmayın.
Ne gözüküyor bir daha söylesene kanka.
Polis de olabilirsin, kırmızı dedektif de olabilirsin. Ben dedektifim.
Ben ne olarak gözüküyorum abi?
Ben
Yeşil polis gözükmüyor mu?
buna göre bu amına koyayım. Evet, yeşil polis de görünüyor, kırmızı dedektif de.
Tam yeşil polis tam polislik yapmışlar. O zaman ver Yusuf Yusuf'a.
Niye Yusuf'a?
Bana niye oğlum?
Çünkü Yusuf Yusuf iki tur evden çıkamadı.
Adama niye veriyorsunuz?
Ya ilkinde muhtemelen bir şeyle ilgileniyordu.
Kanka şöyle, Enes bana baktı. Ben Enes'e baktım değiliz. E ben Doğuş'a baktım değil. Enes de şeye bakmış, Tuna'ya bakmış, o da değil.
Tunay'da da kırmızı görmüş oğlum.
Oğlum yeşilim lan.
Ama polis olduğunu söylüyor. Pol
Polis oğlum adam beni
Evet.
Aynen.
yeşil polisi tutturmaz, anladın mı?
tuttu.
Hadi bakalım.
Tutturamaz o rengi.
Haydi bakayım.
Amına koyayım.
Aa, G G.
<laughs>
Oğlum masum masum duruyordum.
Çok kolay oldu.
Kill almadım diye ya- yakalandım. Böyle şey mi olur?
Easy play.
Okay, easy play.